Kanala tekrardan hoş geldin. Eğer bu kanalda yeniysen ben Deniz Karavango kanalından Temel Ustaer. on beş ay Türkiye'den ayrı kaldıktan sonra tekrar ülkeme gelip bir buçuk aylık bir karavan tadilatından sonra tekrardan karavan turu için yollara çıktık. Bu sefer Babaoğullar'a çıktık ve şöyle bir sabah yürüyüşümü yapıyorum Çeşme sahilinde. Evet, hava raporumuz bize hep yağmur yağmur dedi ama bir damla yağmur görmedik. Arada bir yine güneş görüyoruz. Böyle yağmura can kurban. Türkiye'de para çekme olayı gerçekten çok acayip büyük rahatlık. Kartım halen daha Foça şubesinde ama Q R koddan A T M'lerden para çekebiliyorum. <laughs> Çok güzel ya. Sadece kare kodunu okutuyorsun, parayı tak diye veriyor. Daha Çeşme uyanmamış. Biz herhalde fazla erken ayaktayız. Bugün Çeşme'de dördüncü günümüze uyandık. Nasıl geçtiğini hiçbir şekilde anlamıyorum. Yani zaman o kadar çabuk akıp gidiyor ki. Orada bu ceketi giydim ama biraz fazla sıcak olmaya başladı. Göründüğü gibi soğuk değil yani. Ben sadece abarttım biraz sıcak giyinmekle. Dışarıdan yeme içme getiremezsin, sigara içemezsin. Takan yok yani. Çöp de var, sigara da var. Şey, izmarit de var. Bir bakalım. Ben biraz şöyle takılayım. Ondan sonra bir kahvaltılık alalım. Güzel bir kahvaltı yapalım. Güne güzel başlayalım. Ondan sonra Alaçatı'ya doğru hareket edelim yavaş yavaş. Oo Emirhan Bey günaydın. Nasılsınız efendim?
Ee, çok iyi.
Kalk da şöyle güzel bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra Alaçatı'ya gidelim hadi. Ve can sıkıcı bir olay daha. Aha. Can sıkıcı bir olay. Bulaşık. Nasıl, rahat uyudun mu oğlum? Hı? Oğlum söyle anne çocuk. Anne minik kuşum. Rahat uyudun mu? Ha? Ve tertemiz oldu. Bulaşık da bitti. Yatak da toplandı.
Efendim herkese afiyet bal şeker olsun. Kahvaltıdan sonra biz artık hareket edeceğiz. Birazdan yolda görüşürüz. Evet. Kısa bir yolculuktan sonra Alaçatı'ya gelmiş bulunmaktayız. Biraz kenar kıyısındayız ama olsun. Şimdi hemen şöyle bir keşif yürüyüşü. Hadi bakayım hep beraber. Oh, hava da güzelleşti be çok şükür. Efendim iki bin yirmi altıya hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet.
Yanlış geldiniz.
Evet, çok acayip yanlış gelmişim. Ben Alaçatı ta karşıdaymış. Bana dedi minibüse binmen gerekiyor dedi. Gerek yok tabii, biz karavanla oraya gideceğiz de. Evet, burada ne varmış? Meğer butik otelmiş. Ilıcan'ın içine doğru bir yürüyelim. Yanlışlıkla da gelmiş olsak e, bir bakalım etrafıyla, bir gezelim. Ayıp olmasın şimdi Ilıcalılara. Bir içecek alalım. Geleneği bozmayalım.
Çeşmeye o kadar değil tabii. Çeşmeye daha büyük de.
Bak, o kadar çok marketin içinden geçti bu Seven Days croissant, çikolatalı croissant'ı. Açar açmaz yumurta gibi içinden bir zıpladı, yere düştü.
Sonuç?
Yemedim. Yani silsem de yemedim çünkü her yer kedi köpek boku kaynıyor. Maalesef yollarda da çok görüyorsun. Hayatta midem almazdı. Yani çöpe atmak için almışım. O kadar canım çekmiş. Düştü, bir tane daha alacağım. Bu sefer çok dikkatli açacağım. Geliyor şimdi. Sen bir şey istiyor musun? Allah Allah. Şu manzarada bu. Oo, çok güzel, harika. Yemin ediyorum çok güzel. Gerçekten çok keyifli.
Evet, üç sene önce buraya geldim. Şimdi hatırladım. Bazı şeyleri gerçekten unutmuşum. Bu plaj boyunca Ilıca plajında park yeri aramıştım. Maalesef hiçbir yerde bulamamıştım. Sonra tekrardan Alaçatı'nın diğer tarafına geçmiştim. Şimdi hatırladım. O yüzden tekrardan diğer tarafına geçeceğiz. Çünkü burada kalma şansımız yok. Ve zaten her yer otel. Biz nihai yerimizi bulalım. Birazdan orada buluşuruz. Evet, maalesef Alaçatı'nın iki deniz tarafına da gittikten sonra ortasında böyle buluştuk. Şehir merkezini gezeceğiz. Ondan sonra bir karar vereceğiz artık. Nerede kalırız, devam ederiz. Şöyle bir çarşıyı gezelim, ondan sonra bakalım. Alaçatı'nın neredeyse her sokağında birçok noktasında ayna var. Neden var bu aynalar? Ne anlama geliyor bu? O kadar çok böyle girişli çıkışlı bir yer ki muazzam muazzam. Ben en son üç sene önce geldiğimde bu kadar gezmemiştim. O ne kadar yürüdük biz ya.
dört beş kilometre yürüdük.
Vallahi baya baya yürüdük ve acayip yorulduk. Şimdi efendim Alaçatı'yı gezdikten sonra bir sonraki noktamıza gidelim. Yola çıkalım.
Sonraki videoda.
Kısa bir ihtiyaç molası. Küçük bir atıştırmalık bir şey alalım. Sonra yolumuza devam edelim. Gideceğimiz noktaya fazla da kalmadı yani. Tamam. Ha.
Turşi, turşi soslu çek.
Turşu soslu. Aa, Emirhan gelmişken humus alalım.
Evet, burada humuslar gayet uygun.
Bir tane zeytinli vardı. Nerede o acaba?
İşte geldim dostum, yüzüm gülsün be.
Tamam, şimdi kasaya hadi bakayım. Evet. Bulgurdur bu herhalde.
Hı hı, öyle bir şey işte.
Evet, nihai yerimize geldik. Deniz manzarası yok.
Biz normalde deniz manzarasıyla yola çıktık ama yol bulamadık.
Taş manzara. Ya buluruz falan düşündük ama daha bakalım, hele bir içine bir girelim bakalım. Sonra bir daha bakalım. Güneş gidince biraz soğuk olmaya başladı. Dalalım o küçük yerlere. Ha, çok tatlıydı. O yerler çok hoşuma gidiyordu. Şimdi yine akşam saatine denk geldik. Şimdi en azından ışıklar da var. Oo, giriş bile harika. Evet, Sığacık biraz terk edilmiş. Biraz değil, bayağı terk edilmiş. Sığacık sokakları bize kaldı arkadaşlar. Şimdiye kadar bak gezdiğimiz en fazla kalabalık yer herhalde Ayvalık'tı. Bir de Çeşme. Çeşme'de kalabalıktı. Bundan tam üç yıl önce yine Ege turum yaptığımda Sığacık'a gelmiştim. Fakat marinasına girememiştim. Kapatmışlardı birçok yerini. Herhalde ya yeni yapılıyordu ya da tadilat bilmiyorum. Şimdi açılmış. Güzel olmuş, şirin olmuş. Bugün tabii ki biraz abartılı bir şekilde yürüdüğümüz için yorgunuz. Karavanımıza döneceğiz. Güzel bir akşam yemeğini yaparız. Sonra kabımıza çekiliriz. Yarın da geri kalan kısımlarını herhalde hep beraber gezer görürüz. Birazdan karavanda görüşürüz. Evet, akşam yemeğimiz şöyle tombik köfte ekmekleriyle döner yapacağız. Sığacak mı acaba üç yüz gram döner?
Hmm, sığmadığını kaşıkla yeriz ya.
Sığmaz aslında. İçini ne yapacağız? Bir de içini oymak gerekecek. Köfte ekmeğinde pirinç döner. O zaman herkese afiyet bal şeker olsun. Bir film izledik. Evet, başrolünü Ethan Hawke paylaşıyor. Çok acayip e, beyin yakan bir film. Tavsiye ederim. Predestination. İlk e, şöyle bir otuz dakika kırk dakika <laughs> çok sıkıcı. Kapattın kapatacaksın filmi gerçekten. Ondan sonra işler biraz değişmeye başlıyor. Sonra ters köşeler falan böyle izleyin kafanız karışsın. <laughs>
İzleyenler de yorum yapsın ne olur ya.
Hayır, izleyin sonra yorum yapın. Efendim bize müsaade, şöyle yapalım. Geceyi kapatıyoruz artık. Saat on ikiyi de geçmiş herhalde. Yarın sabah görüşürüz Sığacık sokaklarında. İyi geceler.
Uyudum ben. Efendim herkese tekrardan hayırlı sabahlar. Ne depoda su kaldı ne içmeye su kaldı. İçmeye su kalan bu. Depo desen şu kadar bir şey kaldı. Hemen şuradan Migros'tan alayım. Yarısını içmeye, yarısını depoya dökeceğiz. Ondan sonra güzel bir kahvaltı, sonra güzel bir sığacığı gezeriz, tozarız. Evet, tam da okulun yanına durmuşuz. Sabahleyin hep beraber çocuklarla beraber. Dararim, dararim, dararim. Sonra hoparlörü, megafonu daha doğrusu müzik çalmaya kullanmaya başladılar. Arada reklamlar falan duyduk. YouTube'a mı bağlandı, ne yaptılarsa. Mis gibi hava var be. Mis gibi de bir kahvaltı hazırlayalım. Oh! Oğlum bu suyun yarısını depoya dökmemiz lazım. Yarısını da içeriz. Tekrardan sucuklu yumurta. Enerji de yüksek. Yani bataryalarda. Yol yapınca çok iyi oluyor gerçekten. Güneşten şu anda doksan watt falan alıyoruz ama kullanıyoruz. Hani iki tane laptop kullanıyoruz. Cep telefonları zaten soğutucu sürekli çalışıyor. Batarya harcıyoruz. Ama çok şükür yetiyor yani. Bu humuslar gerçekten çok güzel fakat biraz yağı ve biraz tuzu eksik oluyor. O yüzden zeytinyağı, tuz karıştırdım. Karabiber koysam daha iyi olur mu? Birazcık karabiber koyayım. Tadına bakalım. Çok fazla bir şey anlamadım ama. Efendim Sığacıklara bu ilk kahvaltımız. Ve manzaramız da bu. Dört gündür gerçekten deniz manzarası göremiyoruz maalesef. Park edecek imkan olmuyor çünkü. Ama neyse biz şimdi yemekten sonra zaten denize doğru gideceğiz, gezeceğiz. Efendim herkese afiyet bal şeker olsun. Tamamdır, hadi yallah dışarıya. Bomba gibi hava var dışarıda. Gözlük. Çay yirmi beş, su on beş. Ama bir Alaçatı gibi <laughs> kaybolacak kadar büyüklükte değil tabii. Çıkabiliriz.
Bana çıkıyor burası.
Vallahi yazık gerçekten. Araba lastiği ve çöp kaynıyor burası.
Niye temizlemiyor belediye? Buraya çok güzel marina yapmışsın.
Çok güzel bir soru. Neden temizlenmiyor? Bir saniye, ben çok merak ettim.
Tamam.
Bu gerçekten bir telefon mu ya? Şöyle kaldıralım bakalım bir. Hoş geldiniz Türk Telekom. Evet, dediğin gibi banka kartıyla. Bak şöyle söyleyeyim, ülkemizde ciddi anlamda TOGG'tan fazla Tesla var değil mi?
Evet, yani Togg çok nadir görüyorum ama Tesla'yı, B Y D modelleri, Chery'yi bizim ülkemizde şu anda Togg fazla satmıyor demek. Yine adeti bozmuyoruz arkadaşlar. Yine geziyoruz ve içecek. Yakında Migros bize sponsor olacak bak. O kadar gösterdik ki. <laughs> Soğuk kahveler. Ne alsak ne alsak. Şimdi maalesef kart üzerinden postan ödeye, ödeme yapamadım. Çünkü dün Alaçatı şubesine gittiğimde kartımı adresime göndertmeye çalıştım. Fakat şöyle bir şey dediler. Beyefendi dedi, sizin dedi kartınız dedi iptal olacak dedi. Banka o çektiği zaman dedi iptal ediyormuşmuşmuş. Yani yeni kart adresime postalanacak. Farklı bir kart numarasıyla. Ben de onu istememiştim. Hani kart numaram ka- sabit kalsın. Çünkü Türkiye'de de aboneliklerim var. Onları tekrardan bildirmem gerekecek. Ama maalesef öyle yapmıyorlarmış. İ B A N falan aynı kalıyormuş. Fakat kart numarası değişiyor. O yüzden şimdi kartım iptal olduğu için burada post üzerinden ödeme, ödeme yapamadım ki çok ilgilendiriyor mu sizi bunlar bilmiyorum. <laughs> Neyse. Yorulduk mu? Çok. Evet, yine saatlerde dışarıdayız. O zaman üç saattir dışarıdayız biz neredeyse. Biraz şekerleme yaparız, sonra bir kahve içeriz. Aynen. Biraz güzel yatak. üç yıl önce yine Ege turu yaptığımda saatimiz de bir hayli geç oldu. Artık bırakalım diyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Yarın sabah görüşelim ve yarın sabah da muhtemelen yarın zaten bir yolculuk olacak tekrardan. Sabah görüşürüz. Herkese iyi geceler. Haberi bu. Resmi haber sitelerinden.
Yalan haber olmaz ki şu an bunun.
Yok hani resmi bir haber sitesi mi yoksa Instagram bilmem ne haberi mi? Ben şimdi gerçi bir bakarım. Hani aklımda bazı şeyler var. Efendim herkese tekrardan hayırlı sabahlar. Yarı güneşli Sığacık e, gününden herkese merhabalar. Sabahleyin Emirhan bir haber okumuş da dün, dün müydü asgari ücrete zam yapılmıştı? Dün de herhalde. Gerçi bilmiyorum ne zaman yapıldı. Biz dün haberlerde gördük de.
Şoka da aynı oranda zamlar gelmeye başlamış işte kısacası.
E, şöyle bir durum olmuşmuş. E, asgari ücrete zam yapıldı biliyorsunuz. yirmi yedi bin lira mı ne çıktı herhalde. Ardından hemen şimdi işte Şok, Bim gibi marketlerde de fiyatlar yüzde yirmi ile otuz arasında bir yükselmiş. Ben şimdi gidip bakacağım. <laughs> Bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra Ege turumuzu burada iptal etmek zorunda kalacağız. Bazı gereksinimler var. O yüzden döneceğiz ve ben tekrardan karavan tadilatına artı karavanın dışında yani karoseride, kasada da yapmam gerekenler var. Onları da yapmam gerekecek. Bir alışverişe hep beraber gidelim bakalım, bir kontrol edelim. Peynir de değişmiş. Ayın yirmi dördü bugün. Yani haber doğruymuş. Kaşar peyniriyle beyaz peynire gerçekten o söylenilen zam gelmiş. Kasadaki hanımefendiyle kısa bir sordum dedim. Özel dedim şimdi bu asgari ücret yükseldikten sonra dedim hani tekrardan ürünlere zam geldi mi?
Bizde de her gün aslında geliyor dedi. Yani ona özel bir şey değil dedi. Zaten her gün e, onlarca etiket değiştiriyorlar. <laughs> Yazık günah. Siyasi işlere falan gerçekten girmek istemiyorum ama şu ülkenin şu durumdaki hali biraz sıkıntılı. Asgari ücretten geçim imkanı yok ya. Öyle bir şey yok yani. Tek başına yaşıyorsan bile kira vermek zorundasın, yemek içmek zorundasın. İmkansız. Bana kalırsa imkansız ya da ben çok abartılı yaşıyorum. Dediğin doğru çıktı oğlum. Haber doğruymuş.
Yanlış haber yapmazlar ya, doğru haberler.
Fiyat değişim tarihine baktım. Bugünün fiyatı. Artı birçok üründe iki gün önce yani yirmi iki Aralık'ta güncellenmiş fiyatlar.
Bir şey daha okumuştum ama onu sen söyleyince aklıma geldi. Asgari ücrete zam gelmeden bir gün önce zamlandığına dair haberler vardı zaten.
Neymiş? Ha, olabilir.
Hani etiket değiştirmeye başladıklarına dair bir şey görmüştüm. Doğruymuş o da demek ki.
Olabilir. Doğru ya. Patatesli poğaça aldım, simit aldım, bir tane küçük kaşar aldım. Artık küçüğünü aldım.
Mıhlama yapayım o zaman.
Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra zaten yola koyalım. Çünkü önümüzde bayağı bir yol var. Muhtemelen biz bugün zaten eve varamayız. Efendim videoyu burada sonlandıracağım. Şimdiye kadar izlediğiniz için canı gönülden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hayat olumlu bomba gibi bakın ve hoşça kalın.